Bir sonraki mastürbatif bahane, Allah Muhammed'e salat ediyor diyor. Hani buradaki kastı ne olabilir? <clears throat> Ulan Allah kime dua edecek kardeşim, böyle saçma şey mi olur? Allah zaten, Allah kime dua etsin veya ne, ne, ne diye dua etsin? Böyle saçma bir şey olmaz. Muhammed kendisi uyduruyor filan gibisinden söylüyorlar değil mi? Kasıt bu işte. Veya anlayamıyorlar Allah niye dua etsin veya kime dua etsin gibi. Hangi ayetten bahsediyor? Meşhur biliyorsunuz. İnna Allah ve melâketu yusallûne alen nebi. Allah Zülcelali ve melekleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine salat ederler. Ya eyyühellezine amenü sallu aleyhi ve sellimu teslima. Bunu her cumada duymuyor musunuz oğlum? Siz de tas tamam bir düzgün bir şekilde selam verin ve tam bir teslimiyet, tam güzel bir şekilde salavat getirin. Tam bir teslimiyetle selam verin ve güzel bir şekilde salavat getirin. Ayetimiz bu. Şimdi burada bir dua kalıbı var. Allah Zülcelali ve melekleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine salat ederler değil mi? Şimdi duayı bir kalıp gibi düşünün. Basitçe anlatıyorum. Bir salavat getirdiğimizi düşünelim mesela şöyle. Diyelim ki Allah Zülcelal'in rahmeti ve bereketi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin üzerine olsun. Bu bir dua mıdır? Fark ettiniz mi? Bu bir dua kalıbı değil mi? Allah Zülcelal'in rahmeti, bereketi, işte muhabbeti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin üzerine olsun. Bu nedir? Bir salavat mıdır?
Evet.
Bir salavattır. Bu bir dua kalıbı aynı zamanda değil mi? Bunu biz söylediğimizde ne oluyor? Bu bir istek dilek bildiriyor farkında. Allah Zülcelal'den böyle biz istekte bulunmuş oluyoruz. Peki aynı kalıbı Allah Zülcelal'i kullanırsa bizim söylemem, söylememize müteşabih, anlıyorsunuz değil mi? Bizim söylememize benzer bir şekilde kullanırsa müteşabih aslında bu. Allah Zülcelal'i bizim gibi dua edecek değil. Ama Allah Zülcelal'i bak şöyle düşünün. Benim rahmetim, bereketim, muhabbetim kulum Muhammed üzerinde olsun. Kalıp aynı mı? Aynı. Peki Allah Zülcelal'i ol dediği vakit ne olur? İnnama emru izâ erâde şeyen en yekule lehu kün feyekün, o bir şeye ol dediğinde o da oluverir. Allah Zülcelal'ini Allah Zülcelal'in zatı için kullanıldığında bu salavat kelimesi tecelli bildirir. Bu kadar basit. Anladın? Kulunki ne bildirir? Dilek istek, yani bir istekte bulunuyor Allah Zülcelal'den. Ama Allah Zülcelal'i ol dediğinde direkt olacağı için tecelli bildirir. Aradaki fark bu. Allah Zülcelal'i beddua da edebilir bu arada. Bak aynı dua kalıbından devam ediyorum. Allah Zülcelal'in şöyle buyurduğunu düşünün. Haşa ve kella, o bizim gibi ol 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 demez de anlıyorsunuz değil mi? Onunki direkt tecellidir. Leyse kemisli şey, Allah Zülcelal'in hiçbir şeyde eşi benzeri yoktur. Şöyle olduğunu düşünün ama anlayabilirsiniz diye müteşabih anlatıyorum, onu söyleyeyim de. Dese ki Allah Zülcelal'i, hani benim gazabım bu kulumun üzerine olsun. Aslında esasda bakınca bu bir dua kalıbı mı? Evet, ama direkt olarak ne olacaktır? Allah Zülcelal'i ol dediğinde direkt tecelli olacaktır. Yani bu, bu adamın üzerine Allah Zülcelal'in gazabı tecelli edecektir değil mi? Yani Allah Zülcelal'in söylemi tecelli bildirir orada. Meleklerinki duadır. Allah Zülcelal'inki de aslında tecellidir. Rahmetinin, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri üzerindeki rahmetinin, bereketinin, muhabbetinin tecellisidir. Bu bu. Yani bizimki yine ne yaptı? Anlamadan bilmeden inkar etti farkındaysanız. Bel kezzebu bimâ lem yuhitu bilmi. Hayır, onlar ilmini kavrayamadıkları. Ve lemma ettim tevili. Kendisine açıklaması gelmeyen şeyleri inkar ediyor Allah Zülcelal'i buyuruyor.